Tanıyamadın galiba. Benim Mete. Çok korkmuşsun lan sen benden. Armut! Ne zannettin lan sen beni?
İndirin lan şunu. Şimdi ötsene dümbük. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Korkudan aklını kaçırdı. <laughs> Kafayı mı üşüttün oğlum? Niye gülüyorsun?
Üşütmedim. Senin haline gülüyorum.
Ne var lan benim halimde?
Ne demiştik lan? Nasıl sözleşmiştik? Hı? Teke tek dövüşmeyecek miydik şerefsiz? Sözünde durmayan etek giyip dolaşmayacak mıydı? Hatırladın mı? <laughs> İşte seni etek giymiş düşündüm de ona gülüyorum. Etek yakışacak sana. Çok güzel olacaksın.
Sıkı tutun. Bırakın. Bu kadar yeter mi lan? Pes mi?
Sana etek giydirip okulda öyle dolaştıracağım.
Pes de geberteceğim seni. Pes de!
Yeter. Bırak artık, bir tarafına bir şey olacak. Başımızı işe almayalım.
Nereye gidiyorsunuz lan? Korkaklar.
Mete nerede?
Bilmem. Okul çıkışı görmedim. Gelir şimdi.
Gelsin bakalım.
Anne.
Hı?
Sen iyi misin?
İyiyim. Yoruldum bugün biraz, başım ağrıyor. Mete geldi.
Anne ben bakarım.
Otur kızım, yemeğini ye, ben açarım. Mete, oğlum ne oldu? Kavga mı ettin?
Kavga etmedim. Dayak yedim. Ama onları ifrit ettim. Pes et dediler, etmedim. Pes etmeyince yine dövdüler. Ama pes etmedim anne. Hiç. En sonunda yoruldular, beni dövmekten vazgeçtiler. Anlıyor musun anne? Öyle şahane, öyle inatla dayak yedim ki benden korktular. Beni bırakıp koşa koşa kaçtılar.
Sen ne diyorsun Mete?
Ben odama gidiyorum. Babama söylersin bugünlük paparamı yedim. Onunki de yarına kalsın.
Mete.
Anne.
Mete mi geldi?
Nereye?
Konuşacağım.
Sırası değil Ali.
Neden sırası değil?
Çocuk iyi değil.
Bugün müdürüyle konuştum Cemile. Hiç iyi şeyler söylemedi. Gidip onunla konuşmam lazım.
İnat etme Ali.
İnat ettiğim falan yok Cemile. Konuşacağım. Sakın.
Kim o?
Benim aç kapıyı.
Çok yorgunum baba.
Konuşmamız lazım Mete, aç.
Yarın konuşsak olmaz mı?
Bugün müdürünle konuştum. Tembelin tekiymişsin. Niye derslerinde çalışmıyorsun sen?
Bundan sonra çalışacağım.
Hep aynı terane Mete. Ama ortada bir şey yok. Ha?
Bu defa söz baba.
Peki niye kavga ediyorsun oğlum sen? Derdin ne be çocuk? Niye dalaşıyorsun onunla bununla? Aç kapıyı. Verecek cevabın yok değil mi? Eşek kafalı! Haytanın tekisin ulan! Serserisin! Ben ömrümü tüketiyorum denizlerde. Niye? Adam olun, okuyun diye. Hiçbir şeyden mahrum kalmayın diye. Senin yaptıklarına bak. Zerre kadar sorumluluk yok sende. Hiç mi utanman yok lan? Aç kapıyı! Aç ulan, kıracağım! Aç lan! Çabuk aç kapıyı!
Keşke hep yanımızda kalsaydın baba. Avrupa'dan, Amerika'dan hediyeler getireceğine keşke başımızda dursaydın. Sefere çıkıyorsun, aylarca yoksun. Döndüğün zaman da hatamızı kolluyorsun. En küçük yanlışımızda bizi azarlıyorsun. Keşke, keşke bizi sevseydin baba. Belki ben de o zaman okulda kavga etmek zorunda kalmazdım.
Mete. Oğlum ne oldu böyle sana?
Kavga ettim baba. Dayak yedim.
Çık odadan. Ali yeter, gitme çocuğun üstüne. Yalnız bırak çocuğu.
Gel bir tanem. Gel. Hayatım biz seninle oyun oynayalım.
Nasılsın? Vurdu mu? Ne yaptı? Bir şey yaptı mı?
İyiyim anne, merak etme. Bir şey yapmadı. Yorgunum anne, uyuyacağım.
Tamam oğlum. Sonra konuşuruz. Berrin, hadi kızım. Git sen yatır artık Osman'ı.
Hadi tatlım.
Bu gece ben seninle yatmak istiyorum.
Tabii ki hayatım.
Bana masalı anlatır mısın?
İstersen anlatırım.
İsterim.
Tamam oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.